Sen merak etme. Sağ salim çıkamayacak o delikten Orhan Efendi.
Canım karım benim.
Aptal. Pelin!
Pelin, yürü!
Orhan'ın ansızın yakalanması aile içinde bir deprem etkisi yaratır. Ferit içsel bir fırtına ile sarsılır ve bu durumun sorumlusu olarak Seyran'ı işaret eder. Duygularını isyanla ifade edecektir. Halis Ağa durumu öğrendiğinde sessizliğini bozar ve Orhan'a karşı hiç olmadığı kadar sert bir dille konuşarak sorumsuzluğunun bedelini ödemesi gerektiğini vurgular. Fırtınanın merkezine doğru ilerleyecektir. Serter'in beklenmedik gelişi Pelin'i bir çıkmaza sürükler ve annesinin sorularını savuşturmak zorunda kalırken adeta duvarlar arasında sıkışıp kalacaktır. Babasını hapishaneden kurtarmak için çareler arayan Ferit, tek çıkış yolunu Kazım'ın şikayetini geri çekmeye ikna etmek olduğunu fark edecektir. Ancak bu zorlu bir mücadele gerektirecektir. Olayların karmaşıklığından bunalan Seyran, Kazım'ın dayattığı şartları kabul etmek zorunda kalarak hayatındaki dengenin alt üst olacağını anlar. Kendi köklerine dair kuşkular taşıyan Serter, Pelin'in peşine düşer ve onun gerçek kimliğini açığa çıkarmak için adımlar atmaya başlar. Bu da Pelin'in geleceğini belirsiz kılacaktır. Ferit ve Seyran yaşanan bu değişmenin şaşkınlığını yaşarlarken birlikte hareket etmenin getireceği sonuçları gözden geçirirler ve ailelerini yeniden yapılandırmanın yollarını arayacaklardır.